Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere biz artık yaylaya geldik. Bu videomuzda sizlere elektriksiz, susuz yaylada nasıl yaşıyoruz onu anlatacağım. Yaylamızı gezdireceğim. Sonra da bizim yaptığımız, daha çok e, yörüklerin yaptığı ya da tarımla uğraşan işçilerin yaptığı ölemeç çorbasını yapacağız. Bu şekilde devam eden bir video. Öncelikle evimizin girişinden başlayalım. Burada ıbrık ibrik var. Burada elimizi ayağımızı yıkıyoruz. Şurada küçük bir çiçeklik var. Önceden buraya birkaç tane sebze dikiyorduk ama artık dikmiyoruz. Sebzeyi başka bir yere dikiyoruz. Buraya eşyalarımızı koyuyoruz. Şurası mutfak. Bulaşığımızı falan burada yıkıyoruz. Sonra böyle geldik. Burası ocaklığımız. Burada pişiriyoruz yemeklerimizi falan. Hepsi odun ateşinde pişiyor. Burada tüp, küçük tüp var. Onda ufak şeyler yapıyoruz. Şurada köşk var. Orada oturuyoruz gündüzleri. Odunlarımızı bu tarafa koyuyoruz. Burası da çadırımız. Şimdi çadırımızın içine gelelim. Bu şekilde bir çadırımız var. Böyle. Şimdi burada elektriği nasıl hallediyoruz? Geçen seneye kadar e, şeydi, e, tüple löküs kullanıyorduk. Ama geçen sene güneş paneli aldık, böyle küçük. Sadece aydınlatmak ve şarjlar için kullanıyoruz. Daha büyüğünü almadık yani burada televizyona veya buzdolabına ihtiyacımız olmuyor. O yüzden bu kadarını aldık. Böyle yaylamız. Bakın şöyle. Keçilerimiz bu dağa gidiyorlar ikindin. Ertesi gün sabah geliyorlar. Şimdi size çeşmeyi göstereceğim. Şimdi birazcık çeşmeye gidelim. Aslan. Şurada bir tane mezar var. Bu mezar da buradaki eskiden yaşayan insanlara ait mezar. Buradaki yatan bir kadınmış. Burada yemlik, fazla eşyalarımızı falan koyuyoruz. Bu da Emine nenenin mezarı. Bu şekilde. Burada hep dut ağaçları var. Bu dut ağacı, şunlar dut ağacı, şu dut ağacı. İşte şurada teknelerimiz var. Burada yem veriyoruz hayvanlara.
Şu an yolumuz çok şey değil, altı yüksek araçlar gelebiliyor sadece. Ama e, daha ileriki zamanlarda yolu kepçeyle yaptırıp her araç gelebilecek şekilde olacak. Dün traktörle odun getirmiştik. Buradaki en büyük sıkıntımız odun. Ee, eskiden odunu eşekle falan getiriyorlarmış. Ama biz sırtımızla getiriyorduk ve bu sırtımızla getirme olayı yeterli olmadığı için biz de traktörle çıkıyoruz. Arazide daha önceden biriktirmiş oluyoruz zaten. Oradan traktöre yükleyip evimize getiriyoruz. Böyle daha kullanışlı oluyor. Hem de biz daha rahat ediyoruz. Bu şekilde odun işini halletmiş oluyoruz. Burada suyumuz taşımalı olarak devam ediyor. Yani taşımalı su. Evimize çok yakın bir çeşmemiz var. Var. Bu çeşmemizi babam yıllar önce yaptırmış. Burayı buzdolabı olarak kullanıyoruz. İçine bozulacak olan eşyaları falan koyuyoruz. Ee, şöyle önünde bir teknesi var. Bu teknede hayvanlar su içiyor. Boru atıyoruz. Aşağıda daha küçük bir tekneye götürüyoruz. Oradan içiyorlar. Burada kocaman bir çınar ağacı var. Bu çınar ağacı da benimle yaşıt. Yani yirmi dört yirmi beş yaşlarında. Ben doğduğum sene dikmiş babam. Burada çeşmeyi hem yaptırmışlar hem de çeşmenin başında gölgelik olsun diye bu çınar ağacını dikmişler. Eskiden bu Eskiden bu çınara sarıldığımız zaman kollarımız birbirine değiyordu ama artık kocaman olduğu için ona sarılamıyoruz. Yani sarılıyoruz ama kolumuz değmiyor, parmaklarımız. Hayvanlarımız burada gölgede yatıyorlar. Biz de hayvan sağımını falan burada yapıyoruz. Su burada olduğu için. Sonra şurada da lorumuzu falan çıkartıyoruz. Böyle bu ceviz ağacı. Buraya salıncak kuruyorduk çocukken. Şu an kurmuyoruz. Bu şekilde. Geçen sene burayı çevirdik. Köyde su sıkıntısı olduğu için sebzeyi burada yapmaya karar verdik. Hem burada hiç e, ilaç olmadığı için sebzelerin burada daha iyi olacağını düşündük ve burada sebze yaptık geçen sene. Bu sene de yine yapacağız. Otlarını biçmeye başladık. Bitecek. Sonra dikimini gerçekleştireceğiz. Bu şekilde. Ee, incir ağaçları var, elma ağacı var, erik ağacı var burada. Bunlar mesela elma ağaçları. Armut var yukarılarda. Aslında Aslında her tür ağaç var. Çünkü daha önce insanlar burada yaşamış. Buradan sonra elektrik ve su gelince köye göçmüşler. Bizim yayla kendi köy sınırlarımız içerisinde. Ortadan bir dere geçiyor. Biz derenin e, yayla kısmına geliyoruz. Köy kısmı diğer tarafta kalıyor. Gel buraya minnoş. Minnoş buraya gel. İşte bu şekilde yaylamız. Hem köye yakın mesafede hem de burada bizden başka kimse yok. Babamın çocukluğu falan da hep buralarda geçmiş zaten. Ee, dedemler falan da buradalarmış. Ama köylü artık oraya göçünce buraya pek kimse gelmiyor. Yıllardır sadece biz geliyoruz. Bu şekilde. En güzel mevsimi böyle Mayıs, Haziran aylarında burası yemyeşil oluyor. Daha sonra Akdeniz yani bildiğiniz gibi kuruyor. Şimdi biraz daha yukarı çıkıp size e, köyü göstereceğim. Ne kadar uzaklıkta olduğunu görün diye. Kaçım. Böyle her yer yeşil şu an. Ama bu mevsimde bu kadar sıcak ve e, yeşil olması normal değil. Çünkü Mayıs ayındayız daha. Ve e, nasıl desem, otlar yavaştan kurumaya başladılar. Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Tamam. Tamam. Kuş kendi kendine şeylere girdi. Triplere girdi. Şimdi geldik köyümüzü size göstermeye. Burada çok fazla ağaç olmadığı için biz buraya konaklamadık. Çadırımızın olduğu yer babamın babaannesinden falan hisseli bir yer. Biz oraya konaklıyoruz. Yıllardır oradayız. Şu anda da bu şurası falan bizim arazimiz. Şu bahçenin olduğu yerde öyle. Şimdi bunları geçelim. Bizim köyümüz nerede onu göstereceğim. Şimdi bizim köy şu şurası. Şu bulunan yer. Aşağıki köy. Böyle yukarı gittikçe şu tepenin arkasında da bizim köy kalıyor. Şu görmüş olduğunuz dağ giden gelmez dağ. Tam bizim evimizin karşısındaki dağ. Böyle. Şu karşılar Toroslar zaten. Çok uzak değiliz yani köyümüze. Kend, yani çok rahat gidip gelebiliyoruz.
Bu şekilde bir yaylamız var. Pek kimse gelmez. Yazın çok fazla misafirimiz geliyor. İşte burada eskiden yaşamış olanların torunları falan gelir. Akrabalar gelir. Merak edenler gelir. Böyle bir yer. Şu an en güzel mevsimi zaten. Şurada bir erik ağacı var. Ağalımız da şurada ileride. Onu da bu taraftan göstereyim. Şurada armut ağacı var. Burada hiç meyvesiz kalmıyor. Mesela şu an erikler oldu. Erikleri yiyoruz. İşte eriklerden sonra kiraz ağacı var. Onları yiyoruz. Sonra elmalar olmaya başlıyor. Onları yiyoruz derken üzüm var. İşte ne bileyim armut oluyor. Meyvesiz kalmıyor. Çünkü zaten insanlar daha önce burada yaşamış oldukları için hep kendilerinden bir iz bırakmışlar. Şu çam ağacının altında da ağılımız var. Böyle hayvanlarımız burada da daha serbestler. Kendileri istedikleri gibi dağılıp yayılıyorlar. E Karacam. Karaca. <laughs> Ama burada ağla katmamaya çalışıyoruz. Çünkü hani otlar zaten kuruyacak. Kurumadan yayılsınlar, yesinler diye. Onlar da hiç durmuyorlar sağ olsunlar. Sürekli geziyorlar, sürekli koşturuyorlar. Biz de onların peşinde. Zaten burada başka işimiz yok. Sadece onlarla ilgileniyoruz. Böyle güzel bir yaylamız var. İşte yaz sonuna kadar buradayız inşallah. Bir aksilik çıkmazsa videolarıma buradan devam edeceğim. Burada şarj sorunu olduğu için e, videolarımı ne zaman editlerim? Editledikçe atmayı düşünüyorum. Köye gittikçe editleyeceğim çünkü. Köye gittikçe editler ve atarım diye düşünüyorum. O zaman şimdi ölemecimizi yapmaya başlayabiliriz.